Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün sizlerle beraber dün daha doğrusu dün akşam 31 Aralık 2021 tarihinde deniz akvaryumu kuracağımı söylemiştim bu yıl için, 2022 için. Bugün deniz akvaryumunun ilk açılımını yapacağız. Ne yapacağız peki? İzmir'den Mehmet abimiz sağ olsun elinde yerli kaya olduğunu söylemişti ve hiçbir ücret de talep etmeden, bana tanımadan etmeden kayalarını gönderdi. İhtiyacım olacak kadar istedim. 1 kilo kadar istedim ama 1 kilodan biraz daha fazla göndermiş sanırım. Bugün sizlerle kutu açılımını yapalım. Bakalım kayalarımız nasılmış, bunları nasıl kullanacağız? Sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Kutunun yanına gidelim bir öncelikle. Şurada bir adet çöp poşetimiz var çöplere atmak için. Şurada bir tane de ayrıca kovamız var sevgili dostlar. Şimdi açılımı yapıyorum. Şuradan bir açalım. Kutu açılımlarını açıkçası gerçekten çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor kutu açılımları. Şuradan. Evet şöyle. Oo, gerçekten çok güzeller. Eline emeğine sağlık Mehmet abi. Buradan tekrar sevgilerimi gönderiyorum sana. Arkadaşlar şöyle. Hatta yakından göstereyim size deniz akvaryumunun kayalarını. Bakın burada tüp kurtları varmış. Görüyor musunuz? Daha önce. Tabi bunları bu şekilde hemen kullanamayacağız ama yine anlatacağım sizlere nasıl olacağını. Bir parça daha. Gerçekten çok güzeller. Bunlar çok güzel frak dizilir buna. Yani mercan dizilir. Şurada bir parça daha var. Bu da gerçekten çok güzel. Yine tüp kurdu varmış bunda. Şöyle bir koyalım. Şimdi şunu alalım arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Başka var mı? Başka yok. 3 parça. Şimdi yakınlaştırıyorum önce. Hatta alabilirsem telefonu elime alayım. Sevgili dostlar. Şöyle uzaklaştırayım biraz. Sevgili arkadaşlar, 3 parça deniz kayamız var. Şimdi Mehmet abiye tekrardan selamlar buradan. İzmir'e gitsin. PTT Kargo inanılmaz bir hızla bir günde getirdi. Bu kayalar daha önce kullanılmış. Yani deniz akvaryumunda kullanılmış arkadaşlar. Yine şu şekilde bir göstereyim size.
Özellikle şu kayaya bittim. Gerçekten çok güzel. Bunu belki iki parçaya bölebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu normalde hemen kullanamayacağız. Neden kullanamayacağız? Çünkü eski tankta bulunduğu için içinde mutlaka zararlı bakteriler vardır. Bunları kürleyeceğiz. Yani sıfırlayacağız kayalarımızı. Bu sıfırlama işlemini de zaten videolarda size anlatmaya çalışacağım. Zaten bizim akvaryumumuz küçük olduğu için şunu ortadan ikiye bölersek çok güzel bir desen yapacağımıza inanıyorum açıkçası. Bakın burada tüp kurtları var demiştim. Daha önceki tankta büyük ihtimal şurada yine bir tanesi varmış. Bakın burada varmış yine tüp kurdu. Ufak. Bunlar kürlenmiş kaya sanırım. Çünkü hafif yosun tutmuş gibi, tam kıvamında olması gereken gibi arkadaşlar. Yine şu da kayalar biraz nemli, tam kurumamış ama çok güzeller. Yani çok da nemli değil ama şu kuru mesela, şunla şu biraz nemli. Deniz akvaryumu yaptığımız zaman gerçekten çok güzel görseller olacak. Bunları sıfırlama işlemini bir sonraki videomuzda anlatacağım sizlere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Deniz akvaryumu kurulumunda yeni bir seri başlıyor. Hoşça kalın.